Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e haber verdiler. Ya Resulallah, Müslümanlardan bir genç var. Ölüm döşeğinde ölecek belli. Çok son dakikalarını yaşıyor. Israr ediyoruz. Telkin ediyoruz. La ilahe illallah de. Eşhedü en la ilahe illallah de. Hayret ediyoruz. Diyemiyor. Söyleyemiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o gencin yanına gitmiş. Bakmış ki annesi kırgın ölecek çocuğa. Dargın ve kırgın. Demiş ki ateş getirin. Yakıp meydanda ateşi, bu çocuğu ateşe atacağız. Kadıncağızın aklı başından gitmiş. Aman ya Resulallah de, yapmayalım. Edep sen bundan razı olmazsan bu cehennem ateşinde yanacak. Yani ben burada ateşe atacağım deyince sen razı olmuyorsun. Sen bundan razı olmazsan bu cehennemde yanacak. Tamam, razı oldum ya Resulallah demiş. Tamam, haklarımı helal ettim. O sırada da hastanın yanından haber gelmiş. Ya Resulallah, ne oldu anlayamadık. Çocuk la ilahe illallah dedi, eşhedü en la ilahe illallah dedi, ruhunu teslim etti. Bak, kilitlenmiş yani. Annesi razı olmadığı için la ilahe illallah diyemiyor. İmansız diyecekti belki. O kadar önemlidir.